Falaka, yazan Ömer Seyfettin. Çocukluk hatıralarından. Her sabah çarşı caminin arkasındaki harap zaptiye ahırlarının önünden bir serçe sürüsü gibi cıvıldayarak geçerdik. Mektep biraz daha ileride alçak duvarlı, oldukça geniş bir avlunun ortasındaydı. Tek kattı. Etrafında yükselen büyük kestane ağaçlarının birbirine karışmış koyu gölgeleri bütün çatısını kaplardı. Biz daha avlunun kapısından girmeden Hoca Efendi'nin bulunup bulunmadığını şöyle bir bakar anlardık. Abdurrahman Çelebi gelmiş mi be? Gelmiş gelmiş. Abdurrahman Çelebi Hoca Efendi'nin ihtiyar eşeğiydi. Siyah, huysuz, inatçı bir hayvan. Her sabah bizim gibi erkenden mektebe gelir, akşama kadar kalır, evlerimizden nöbetle getirdiğimiz kucak kucak otları, yazsa ağaçların, kışsa sol taraftaki abdestlik sundurmasının altında yavaş yavaş yerdi. Ona su vermek, onu tımar etmek mektepte bir imtiyazdı. Hoca Efendi'ye kim yaranırsa bu mükafatı kazanırdı. Mektebin kapısına dar, taş bir merdivenle çıkılırdı. İçeri girilince ta karşıya Hoca Efendi'nin rahlesi gelirdi. Rahlenin önünde top yavrusu müthiş, tuhaf bir tüfek gibi siyah kayışlı ağır falaka asılı dururdu. Hepimiz 40 çocuktuk. Kızları birkaç ay evvel bizden ayırarak başka yere kaldırmışlardı. Sınıf taksimi filan yoktu. Elifbayı, ammeyi, her şeyi bir ağızdan okuyor, rakamları bir ağızdan sayıyor, bir ağızdan ilahi söylüyorduk. Bütün derslerimiz yeknesak, umumi bir bestenin asla manalarını anlamadığımız güfteleriydi. Hoca Efendi aksakallı, uzun boylu, bağırgan bir ihtiyardı. Yaz, kış daima cübbesiz, abdest almaya hazırlanmış gibi kolları paçaları çıplak, sıvalı yerinde otururdu. Öğleden sonra çarşı camiini süpürmeye gidip hiç gelmeyen kalfa daha gençti. Müezzinlik de yapıyordu. Bize şeker, leblebi, keçi boynuzu, hünnap, iğde vesaire satardı.
Gönen'den geldiğimiz günden beri bu mektebe devam ediyordum. Ama dersten mersten hiç haberim yoktu. Bir ağızdan okumaya başladık mı ne olursa olsun ben karışır, bağırmaya başlardım. En birinci zevkim falaka tutmak. Fakat bir gün hakim efendi ile setre pantolonlu, gülmez suratlı biri geldi. Kaymakam bey, kaymakam bey dediler. Sakalsız, esmer, uzun boylu, aksi bir adam. Kapıdan girer girmez hoca efendinin işareti üzerine hepimiz ayağa kalktık. Birisini çağırıyormuş gibi elini başını sallayarak bizi oturttu. Hepimizi ayrı ayrı gözden geçirdi, birkaçımızı okutmak istedi. Halbuki biz tek ağızla ahenksiz okuyamazdık. Yüzünü buruşturdu, yere bakarak başını salladı. Sonra gözlerini Hoca Efendi'nin başında asılı duran falakaya dikti. Baktı, baktı. Ömründe ilk defa bir falaka görüyormuş gibi dikkatle baktı. Döndü, selam vermeden çıkarken, "Biraz dışarı gelir misiniz Hoca Efendi?" Hoca Efendi titreyerek divan duruyor gibi kollarını önüne kavuşturarak yürüdü. Hakim Efendi ile kaymakamın arkasından bahçeye çıktı. Dışarıda ne konuştuklarını bilmiyorduk. Lakin falaka ertesi gün yerinde yoktu. Falaka yasak olmuş diyorlardı. Sözde kaymakam bey yasak etmiş. Dayak korkusu kalkınca biz 40 çocuk öyle azdık, öyle kudurduk ki ne yaptığımızı bilmiyor, artık hiç hocayı dinlemiyor, yüzüne leblebi atıyor, minderine iğne koyuyor, pabuçlarını saklayıp onu saatlerce arattırıyor, yalvartıyorduk. Dayaksız bizi okutamayacağını anlayan Hoca Efendi, nihayet yine bir gün falakayı çıkardı. Ama başucuna asmadı, oturduğu minderin arkasına sakladı. Fakat şimdi kim kabahat işlerse eskisinden fena dövüyordu. İyice hatırlıyorum, 40 çocuk, hepimiz müttefik. Aramızdan müzevir çıkmıyor. Hoca Efendi'ye karşı tek bir vücut gibi hareket ediyorduk. Bir gün bahçede söz birliği ettik. İçeride hepimiz birden esnemeye başladık. Hoca Efendi de esnemeye başladı. Zavallı ihtiyar uyuyuverdi. O zaman kalktık, rahlenin üzerindeki enfiye kutusunu aldık. Hepimiz çektik. Bütün mektebin içinde bir hapşırmadır gitti. Hoca Efendi gürültüden uyanınca işi anladı. Enfiyesini kimin çaldığını sordu. Bir ağızdan ahenkle bilmiyoruz, bilmiyoruz dedik. Hepinizi falakaya çekeceğim. Bilmiyoruz, bilmiyoruz. Kimse söylemeyecek mi? Bilmiyoruz ki, bilmiyoruz ki.
Bilmiyor musunuz? Pekala. Necip, git camiden kalfayı çağır, çabuk. 5 dakika sonra kalfa geldi, korkunç bir sahne başladı. Sopayı biri bırakıp biri alıyordu. Nöbetleme falaka tutuyorduk. Hepimizi sıra dayağına çektiler. Bugünden sonra Hoca Efendi esneme ile hapşırmayı en büyük kabahat sayıyordu. Hele hapşırmak, kazara kendiliğinden hapşıranı benimle eğleniyor musun diye yere yıkıyor, bayıltıncaya kadar dövüyordu. Aksi gibi benim hiç durmadan esneyeceğim geliyor, hapşırmak istiyordum. Birkaç defa bunun için dayak yedim. Hoca Efendi dayağı bitirince bütün kuvvetiyle rahlesine vuruyor, kim hapşırırsa şart olsun ki öldürünceye kadar döveceğim diye haykırıyordu. Şart olsun, kim hapşırırsa şart olsun. Bu nasıl bir yemindi? Evde anneme sordum, başını salladı, gözlerini açtı. Çok büyük yemin dedi. Yalan yere bu yemini eden çarpılır mı? Hayır. Ya ne olur? Daha fena. Nasıl? Karısı boş düşer. İyice anlamadım ama bu yeminin dehşetini mektepte çocuklara etrafıyla söyledim. Artık hep evli adamlar gibi yalan doğru biz de şart olsun yeminine başladık. Vallahi billahi unutuldu. Hoca efendi de her sabah rahlesine çökerken hiç unutmuyor, kim hapşırırsa şart olsun öldürürüm diye tekrarlıyordu. Bir gün öğle paydosundan sonra içeri girdik. Her vakitki gibi derin bir uğultu. Ben baktım, Hoca efendi dalmış uyuyor. Hemen ayağa kalktım. Çocuklara şehadet parmağımı dudaklarıma götürerek susunuz işaretini verdim. Ses seda kesildi. Hepsi ne yapacağıma bakıyordu. Gözüme rahlenin üzerinde kapağı açık duran bir tabaka kadar büyük enfiye kutusu ilişmişti. Yürüdüm, ayaklarımın ucuna basarak yaklaştım, kutuyu aldım. İçindeki enfiyeleri cüzümün arasına boşalttım. Kutuyu yine açık olarak yerine bıraktım. Çocuklar çekmek için etrafıma toplandılar. Hayır, biz çekmeyeceğiz dedim. Sonra hapşırırız, uyanır. Ya sen ne yapacaksın? Görürsünüz. Ne yapacaksın, ne yapacaksın? Söylemem diyorum, çok güleceğiz. Öyle bir şeytanlık kurmuştum ki daha yapmadan gülüyor, katılıyordum. Çocuklar da bana bakarak gülüyorlardı. Gülüşme gürültüsüne Hoca Efendi uyandı. Hemen kutuya baktı, içinde enfiye yok, hiddetlendi. Kim aldıysa söylesin, şart olsun gebertirim. Hep bir ağızdan ahenkle şart olsun haberimiz yok dedik. Kim aldı söyleyiniz. Bilmiyoruz, bilmiyoruz, pekala ben size gösteririm. Şimdi hapşırınca alan meydana çıkar, şart olsun onu falakaya yıkacağım. Gebertinceye kadar döveceğim.
Kazara hapşıracağız diye hepimizin ödü kopuyordu. Şart olsun, ah bugün biriniz hapşırırsa şart olsun geberteceğim. Ah şart olsun biriniz hapşırırsa. Hoca Efendi'nin öfkesi bir türlü geçmiyordu. Ben rahlenin altında cüzümden kopardığım iki yaprağı boru gibi büküyor, enfiyeleri içine dolduruyordum. Akşam yaklaştı. Hoca Efendi sıvalı kollarını indirdi, çoraplarını mestini giydi, cübbesini omzuna aldı. Hep bir ağızdan kerrat cetvelinin tagannisinden sonra ilahiye başladık. Ben nihayete doğru yanımdaki çocuğu dürterek kalktım. O da kalktı, ellerimizi kaldırdık. Hoca Efendi bağırdı. Ne var? Abdurrahman Çelebi'yi hazırlayalım mı? Haydi pekala, çabuk. Kapıdan çıktık. Her akşam Hoca Efendi'nin izin verdiği iki çocuk önden çıkar, eşeğin yularını, semerini vururdu. Taş merdiveni koşarak indik. Abdurrahman Çelebi yiyemediği otların üzerine uzanmış yatıyordu. Tekmeleyerek kaldırdık. Yularını, semerini vurduk. Artık ilahi sesleri kesilmişti. Ben cüzdanımdan içi enfiye dolu kağıt boruları çıkardım. Yavaşça eğildim. Abdurrahman Çelebi daha bir şey anlamıyordu. Bu borulardan bir tanesini bütün kuvvetimle burnuna üfledim. Genzine bir tabanca sıkılmış gibi şaha kalktı. İkinci boruyu üfleyemedim. Yularından tuttum. Sıçrata sıçrata taş merdivenin önüne doğru götürdüm. Öteki çocuk yanımdan geliyor, gülmemek için eliyle ağzını tutuyordu. Hoca Efendi cübbesini giymiş, vakarla yavaş yavaş merdivenlerden iniyordu. Çocukların hepsi bir turna dizisi gibi arkasından iniyorlardı. Eşek şaha kalkıyordu. Ne olmuş bu hayvana? Bilmem efendim, uyuyordu. Gemini yanlış vurmuşsunuz. Hayır, getirin bakayım. Bütün çocuklar da bakıyordu. Eşeği taş basamağa yaklaştırdım. Tam bu esnada Abdurrahman Çelebi nezleye tutulmuş bir insan gibi piş piş diye başını sarstı. Bütün çocuklar gülmeye başladı. Hoca Efendi şaşırdı. Enfiyenin tesirini duymaya başlayan Abdurrahman Çelebi habire hapşırıyordu. Ben sanki hiçbir şeyden haberim yokmuş gibi sizinle eğleniyor efendim dedim. Halt etmişsin. Daha ziyade küstahlaştım. Bunu da falakaya yıkmalısınız. O hayvan, o kahkahalarla katılan çocuklar falaka, falaka diye bağırıyorlardı. Ben onlardan cesaret aldım, dedim ki, Hoca Efendi bugün mektepte kim hapşırırsa şart olsun falakaya yıkacağım dediniz. Eğer Abdurrahman Çelebi'yi affederseniz karınız boş düşer. Çocuklar ders gibi bir ağızdan ve ahenkle karınız boş düşer, karınız boş düşer diye haykırışıyorlardı.
Hoca efendi bir an şaşırdı. Bineceği zamanlar "Oh benim Abdurrahman Çelebi, oh benim Abdurrahman Çelebi" diye diye muhabbetle okşadığı eşeğine dehşetle baktı. Kapının yanından bir çocuk içeri koşmuş, falakayı, değneği çıkarmıştı. Abdurrahman Çelebicik intizamsız fasılalarla hapşırıyor, burnunu yere sürmek istiyordu. Falaka, değnek elden ele Hoca Efendi'nin önüne kadar geldi. Çocuklar gülmekten katılıyorlar, "Karınız boş düşer, karınız boş düşer" diye ahenkle tekrarlıyorlardı. Çocuklara mı, eşeğe mi, neye kızdığını bilmeyen Hoca Efendi gayri ihtiyari yıkınız emrini verdi. Belki 20 çocuk Abdurrahman Çelebi'nin başına üşüştü. Uzun bir uğraşıdan sonra yere yatırdık. Arka ayaklarını falakaya taktık. Hoca Efendi sopayı eline aldı. Nallar gibi tak tak vurmaya başladı. Eşek debeleniyor, çocuklar bağırıyor, gülüyor, naralar atıyorlardı. Müthiş bir gürültü. Ansızın arkadan bir çocuk "Kaymakam Bey" diye bağırdı. Hepimiz sustuk. Yüzümüzü avlu kapısına çevirdik. Siyah setre pantolonlu, kırmızı fesli, ekşi suratlı bir adam. Sağında solunda birer zaptiye dimdik duruyordu. "Ne oluyor Hoca Efendi?" diye sordu. Hoca Efendi fena halde şaşaladı, önüne baktı. Değnek elinden düştü, falakayı tutanlar bıraktılar. Kurtulan ürkmüş eşek çifte ata ata kestane ağaçlarının altına kaçıyor, hem de avazı çıktığı kadar anırıyordu. Kaymakam avluya girdi, yavaş yavaş yürüdü. Mektebin önüne yaklaştı. Kaşları çatılmıştı. Hiddetle sordu. "Ne yapıyordunuz?" "Şey efendim." Hoca efendi kekeliyordu. "Ne?" "Şart etmiştim." "Ne demek?" "Hapşıran için." "Ne hapşıranı?" "Eşek hapşırdı." "Eşek mi hapşırdı?" Çocuklar hem hapşırıyor hem gülüşüyorlardı. Kaymakam vakarına dokunan bu arsızlığa hiddetlendi. Isıracak gibi dişlerini göstererek "Defolun bakayım oradan terbiyesizler" dedi. Biz korktuk, hemen sustuk. Sonra şaşkın, perişan, yere bakan Hoca Efendi'ye döndü. "Benimle beraber geliniz." Kaymakam önde, zaptiyelerle Hoca Efendi arkada çıkıp gittiler. Bundan sonra mektepte ne falakayı gördük ne de Hoca Efendi'yi.
Şimdi ben kimi hapşırırken görsem pek küçükken yaptığım bu tuhaf muzipliği hatırlarım. Gülümserim. Kalbimde belirsiz bir acı sızlar. Benim sebebime hocalıktan kovulan, ihtimal aç kalan bu aksakallı, fakir ihtiyarın zavallı hayali karşıma dikilir. Zaman geçtikçe hafifleyecek yerde daha ziyade ağırlaşan bir vicdan azabı duyarım. Fakat, fakat bunun gibi hayattaki her gülünç şeyin altında görünmez bir facia yok mudur?